Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Şükriye Teyze olup insanları trolleyeceğiz. Evin nerede? Hemen evimize bakalım. Sen gel yazalım. Verelim arkadaşlar. Bunu da biz taşıyalım. Hemen koşalım. Ona nazlı koşuyoruz mübarek arkadaşlar. Hemen koşarak evimize gidiyoruz. Böyle. Aha! Kızı aldım. Aha, kızı da aldım. Lan kız uçuyor. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Hadi gel bakalım. Puh yazacağım arkadaşlar. Gençlik. Evet arkadaşlar, genç. Gençlik bitmiş yazacağım. <laughs> Evet arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Koş bakayım. Evime geldik arkadaşlar. Evet, hemen gelsin içeriye. Ona ne verelim? Para verelim. Teşekkürler evladım yazacağım. Tes- Teşekkürler yazdık. Ne oldu yazacağım. Bakalım bizden ne isteyecek arkadaşlar. Hemen bakalım. Teyze. Ne? Evet. Evet arkadaşlar, çok dürüst bir insan. Çok cömert bir insan. Ona bunun için çok teşekkür ediyorum. İnsanların gerçekten böyle insanlara ihtiyacı var. İmdat yazacağım arkadaşlar. Hırsız var. Hemen hırsız var. Beni tanıyor. Efendim yazacağım. Efendim gençlik. Gençlik diye sesleneceğim arkadaşlar insanlara.
Hmm. Arkadaşlar bizden yoğurt istiyor. Gel bakalım. Bakalım bizde yoğurt var mı? Ona süt verelim. O da süt yapar. Verelim arkadaşlar. Hırsız var sandık arkadaşlar. Keşke öyle bir troll yapabilseydik. Şimdi başka bir Şimdi başka bir kurban bulalım arkadaşlar. Hemen koşalım. Bu, bu daha inandırıcı oluyor.
İpe gerek yok.
Hemen yeni bir kurban arayalım. Evet. Burada biri bulduk. Ama evet maalesef arabasını kilitlemiş. Evet arkadaşlar, en başta biri var.
Tamam. Böyle aynısı oldu.
Arkadaşlar gelmiyor. Demek ki Türk değil. Hemen bu kişiye bakalım. Evladım. Aa. Arkadaşlar hemen kaybolmuş kızım yazacağım. Kızım. Sonunda buldum diyeceğim. Sen benim kızımsın yazacağım. Kızımsın. Aa, gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an birini bulmaya çalışıyoruz. Bu Türk değil galiba. Hemencik bir Türk bulalım. Türk Türk. Arkadaşlar gençlik bitmiş ya. Bir, hemen birilerini bulup yan, onların yanında yazacağım ki gençlik bitmiş. Hemen bulalım, insan insan yok ki. Evet arkadaşlar. Hemen yazacağım ki gençlik bitmiş. Puh, gençlik bitmiş ya. Gerçekten arkadaşlar gençlik bitmiş. Bu da bebeklik. Pardon ya, bebeklik yazalım. Bebeklik bitmiş. <laughs> Bebeklik bitmiş yazdık arkadaşlar. Teyze bir sus. <gasps> Ay ölüyorum galiba.
Öleceğim yazacağım arkadaşlar. Ve öldük arkadaşlar. Hemen yüzümüzde böyle çarpı yapalım. Ve ölelim. Öldük arkadaşlar. Kimse yanımıza da gelmiyor. Basıyor bir de. Arkadaşlar gerçekten böyle insanlara acıyorum. Bir zaman bir zaman gelecek onlar da böyle olacak ve şu an yani e o zaman dirilelim bari. Anam dirileceğim. Hemen yazalım ki anam dirileceğim. Dirileceğim. <gasps> Arkadaşlar dirildik. Hemen geri suratımızı yapalım. Şu Efe'ye diyelim ki evladım. Hemen evimizi de silelim. Diyelim ki evladım benim evim yok. Efe de görükmüyor evinde. Allah Allah. Evet arkadaşlar hemen birilerini bulalım. İnsan bulamıyorum ben çünkü. Evladım yazacağım. Gene evladım yazacağım. Evladım. Seni bizim oğlana verelim mi? Seni bizim oğlana veren mi? <laughs> Arkadaşlar şu an bence şaşırdı. Hemen diyelim. Efe yazalım. Efe bizim oğlumuz olsun. Efe de bilmiyor ama neyse. <laughs> Ne dersin? Hemen ne? Hmm. Arkadaşlar geç. Heh, bak bu. Bu. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi insanları karıştırıyorum. Seni veren mi yazalım.
Evet arkadaşlar, yazdım. Ortalığı biraz karıştıralım. Evet yazalım. Sıcak sıcak. Evet arkadaşlar, random attık. Şimdi bakalım ne olacak. Ha. Arkadaşlar hayır dedi. Kızım kısmet değilmiş yazacağım. Değilmiş arkadaşlar. <laughs> Ne? Ne oldu kızım? Ne evladım? Evladım demek daha, daha arkadaşlar iyi oluyor. Hemen bakalım. Tamam Allah Allah. Tamam. Allah. Allah. <laughs> Arkadaşlar o da bize diyor ki yakışmıyor. Sen kafa dengesini yazacağım. Sen kafa dengesini yazdım arkadaşlar. Hatta bu, bu çocuk bana şeyden önce, videodan önce bir şey sormuştu. Sevgili. Ben de hayır dedim. Gerizekalı. Arkadaşlar böyle her gördüğünüze inanmayın. E o zaman ben başka bir yer karıştırmaya gidiyorum. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim yazacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bu ne? Ay öleceğim yazdım. Hemen ölelim arkadaşlar. Böyle. Öldüm ben. Öldüm, geri dirilmiyorum. Herkes gördü. Gördüğünüz gibi. Herkes geldi yanıma. Ortalığı karıştırdık gördüğünüz gibi. Orası bayağı bir doldu. Şu an herkes peşimden gelmeye çalışıyor. Ay garipler. Şu an videodalar, bilmiyorlar arkadaşlar. Hemen yapalım. Hemen üç saattir hastaneye gelmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Ay ölüyorum, kalbim duracak yazacağım. Kalbim. Ay ne oldu lan bana? Arkadaşlar Ece yardımımıza koştu. Ay ne oluyor lan? O da bayılıyor. Yeni gelen şu efektle yapıyor. Fok balığı efekti. Hatta dün videosunu atmıştım. İzlersiniz umarım. Ay kimse de gelmiyor yardımıma. Arkadaşlar kimse de gelmiyor yardımıma. Ay beni dövüyor arkadaşlar.
Hemen Sıla da yanımıza geldi arkadaşlar. Video odasınız yazacağım şimdi. Odasınız. Video odasınız. Yeter videosu yazacağım. Evet arkadaşlar. Abone olun yazacağım. A- aşkolar. Abone ol. Kanal Kuen Kelebekler. Kanal Kuen Kelebekler yazdım. Evet arkadaşlar, abone olun diyor. Siz de abone olursunuz umarım. Bay yazalım. Hemen. Arkadaşlar kaçıyorlar.